Merhaba arkadaşlar, OyunSan Soru'dan herkese merhabalar. Ben Erdem. Bugün sizlerle G T A San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla kendime yeni kıyafetler falan aldım. Ee, görevler vardı. Neden bu bunu videoyu çektim aslında arkadaşlar. Ama nedense benim Fraps'ımda sorun var. Şu anda bile yani çalışıyor mu adam akıllı bilmiyorum ama merak etmeyin. Fraps'ımda sorunlar var arkadaşlar. Videoyu başlatıyor, kendisi durduruyor. Ama sonra çözdüm gibi, tam olarak bilmiyorum.
Indian Wells ve Miami'den zaferle ayrılan Djokovic, Mart ayında aradığını tempoyu yakalamıştı.
Böyle ekran falan dönüyor, bir şeyler oluyor. Görevleri yapmıştım. Yine aynı şekilde olmadı. Yani yine kaydetmedi, neyse.
Mayıs ayında İtalya'da zaferlerine bir yenisini daha ekledi.
Ama bu sefer kaydetmesini diliyoruz. Çok güzel bir video olmuştu ama kendimize yeni yeni kıyafetler almıştık. Hemen öncelikle şuradaki ee, gösterdim mi bilmiyorum ama şuradaki silahı almak istiyorum.
Wimbledon'da klasman liderliği ele geçiren Djokovic, Pekin ve Paris'te kazandığı şampiyonluklarda sezona damgasını vurmayı başardı.
Ee, burada bir silah var. Evet, silahımızı alalım şuradan.
Djokovic, Londra'daki sezon finallerinde ise üst üste üçüncü kez sezonu klasman lideri olarak tamamlamayı garantiledi.
Beleş. Her seviye yaptığınızda arkadaşlar e, silah alabiliyorsunuz. Bugün salı. E, bundan sonra biliyorsunuz ki vloglarımız artık geliyor. Benim de yüzümü tanıdığınız artık vlog geliyor. Yani bundan sonra vlog gelecek arkadaşlar.
Hem özel hayatım hem de kariyerim açısından harika bir yıl oldu.
Zaten siz de biliyorsunuz. Artık yani öğrendiniz. E, ben açıkladım listeyi.
Böyle bir ödülü kazanmak muhteşem bir şey.
E, yeni seri olarak arkadaşlar şunları düşünüyorum. Happy Wheels, e, ya FIFA on beş ya G T A beş.
Sezonu klasman lideri olarak tamamlayabilmek için çok çalıştım.
Bak onlar tam emin değilim. Onlara söz veremem sonraki söylediğimi.
İnsanlar
E, FIFA World olabilir. Ardından Happy Wheels söyledim.
paylaşma şansı olduğu için gurur duyuyorum.
Ne olabilir? E, Android serisi başlatabilirim. Ya, bilmiyorum tam olarak. Siz ne isterseniz yorumlara yazın. Ben demiştim yorumlara ama yazmamışsınız. Yo şey değil değil mi? Pardon, tam. Onu orada demiştim ya. Ama arkadaşlar lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Daha küçük bir kanalız. Bu kanalı hep birlikte genişleteceğiz. Ee, yani böyle siz videoları beğenmezseniz görüntülenme sayılarımız çok az. Mesela şu anda kanalda toplam kaç şey. Ve arkadaşlar ee, bin görüntülenmeye geldiğimizde ee, özel bir video çekeceğim.
Kazanmadan ayrıldı.
bin görüntülenmeye gelince.
Ancak ikinci
Evet şimdi.
vites büyüten Nishikori klasman liderine Londra'lar yaşatmaya başladı.
Evet, Ballas Turf. Evet, buraya geçemiyorum. Artık bildiğiniz kadarıyla geçiyoruz çünkü buralar videonun daha uzun olmasını şey yani videonun daha fazla görev yapmamız için. Tamam. Arabayı tamam. Şimdi Ballas çetesine annenin ortasından anladınız siz.
Tempoya ayak uydurmaya başlayan Djokovic, Nishikori'nin avantajı ele geçirmesinden
Dur şimdi. Dur yani çok saçma bir şekilde. Lan! Lan! Lan oğlum adam mısınız lan siz? Oğlum biz Grove Street'teyiz lan.
sekizinci sayıda Nishikori sezon kadar hızlı geliştirdi.
Vallahi var ya öleceğiz.
Ö- öleceğiz var ya, her türlü iddiasına varım. La mesela la seyyidina Muhammedin. Vur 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 pompacı. Pompacı lan pompacı, nasıl pompacısın sen?
Nishikori çift hatanın kurbanı olurken Djokovic ise
Vay be, orada da var ya fena para kaldırdık aslında. Şimdi şuradan gidelim.
Yarı finalin diğer eşleşmesi İsviçreli Roger Federer ve Stanislas Wawrinka'yı karşı karşıya
Neye bekliyorsun C J? Birkaç bağlaz daha bul ve onları sik doğru bize. Lan oğlum çekilin lan, zaten arabanın hasarı yok, az kaldı.
Hazırlamak uzun sürmedi.
Neyse bu görevi yapacağız. İnşallah hayırlısıyla olacak bu görevde. Aa şimdi var ya şu aradan. Aa of, bu görev çok güzel bir görev ya. Şimdi ara.
Federer'in vites büyütmesi gerekiyordu ve on yedi Grand Slam şampiyonluğu bulunan İsviçreli raket
Eyvah eyvah, şimdi polisler tarafından yakalanıyoruz. Hemen şu boyacıya gitmemiz lazım. Orada arabayı boyatacağız. Güzel bir şekilde. Evet, iki yıldıza kadar çıktık. Çabuk, yani acil yetişmeniz lazım arkadaşlar.
Sınırını atarak
Evet, çok kötü bir hamle yaptım. Şimdi şuradan da bir dönersin. Güzel olacak. Hadi be yetişiriz be, yetişiriz, tamam tamam, bu görev bizde hadi. Bu görev bizde, polislere yakalanmak yok.
Federer önemli bir avantaj.
Bu görev bizde hadi. Evet hadi. Hadi koçum benim. Hadi. Hadi C J. Güzel, hiçbir polis.
Tüm enerjisini Wawrinka'ya adım adım zafere doğru ilerlemeye devam etti.
Aa!
Ancak maç sayısına geldiğinde sorunlar başlayacaktı. Federer pes etmemeye karar kıldı.
Senin aranma emrin geçici olarak askıya alındı diyor.
Maç sayısı önleyerek mücadeleyi arkaya taşıyarak imkansız.
Şimdi şuradan bir eve gidelim yavaş yavaş ve evet. Güzel. Adam öldürüyoruz, geçici olarak askıya alınıyor ya.
Djokovic'in rakibi olmayı başardı.
İşte oyunda bazı mallıklardan bir tanesi yani. Hangi yani? Düşünsenize gerçek dünyada adam öldürüyorsunuz. İşte geçici olarak rafa kaldırılıyorsunuz adam öldürülmez. Yani çok saçma bir şey.
Dünyanın en iyi iki oyuncusu
Ne uçtu be. Önüme o çıktı valla. Ben de çok güzel yerden gidiyorum yalnız ha. Vallahi benden güzel giden yok. Hop. Tövbe bismillah.
İyi akşamlar.
Şimdi şuradan.
Buraya maç kararıyla gelemediğim için özür dilerim. Maalesef maçı çaylak olarak keşke böyle olmasaydı.
Evet. Grove iki kilo. Ne oğlum o? Evet evet eminim buluyorsun, sonra görüşürüz.
Hepiniz bütün bir yıl boyunca turnuvayı beklediniz.
Al şunu kendine birkaç bira al ve tadını çıkar.
Keşke bu şekilde bitmeseydi. Böyle olmasını istemezdim.
Para verdi.
Dün akşamdan beri mental olarak çok yorgunum.
Ve beş yüz dolar.
O durumda bu ve ona karşı mücadele etmem imkansız.
Çok güzel. Hemen bir haritaya bakalım.
Umarım bunu anlamışsınızdır.
Aa, ne diyor? Big Smoke'un bir görevi varmış.
Özürlerimi bizzat iletmek istedim.
Ryder'ın ve Sweet'in.
Umarım önümüzdeki yıl evime bir kasap daha geçerim.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Kimin görevini yapalım?
Anlayışınız için tekrar teşekkür ederim.
Aa, kimin görevini yapsak?
Umarım yakında tekrar görüşürüz. Teşekkür ederim.
Big Smoke yapalım hadi.
Federer'in maçtan çekilmesiyle birlikte Novak Djokovic de prestijli turnuvada büyük bir beşinci şampiyonluğa Bu Sırp raketin sezon sonu finallerindeki dördüncü şampiyonluğuydu.
Ya da Big Smoke yapmayalım ya. Hazır varken şurada Ryder, Ryder'ı yapalım. Ya videoyu bitireyim ben burada ya. Aynen aynen öyle yapalım, videoyu bitirelim.
Az önce de belirttiğim gibi hem özel yaşamım hem de kariyerim açısından muhteşem bir yıl oldu.
Hemen şuradan sizle birlikte bir kaydedelim.
Hedeflerime ulaştığım için çok mutluyum.
Aa bakalım kaydetmiş mi?
Bu yıl çok güzel şeyler yaşadım.
Sürüş güzel. Evet arkadaşlar, oyun sonundan G T A San Andreas serisinden bugünlük bu kadar.
Hem kendime hem de bana her türlü desteği veren ekibim adına gerçekten çok sevinçliyim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum.
Şimdi dilerseniz sezon sonunda klasmanın nasıl şekillendiğine kısaca bir göz atalım.
Bu videoda değil ama G T A San Andreas üçüncü videosundan e, artık aa, yani üçüncüye geldiğimizde üçüncü bölümde artık bir görev değil birden fazla görev yapacağız.
Londra'da yarı final oynayan Kei Nishikori beşinci sırada. O iki Arena'da son dörde kalan Brezilya isim Stanislas Wawrinka sezonu dördüncü sırada tamamladı.
Bunları söyleyeyim.
Rafael Nadal üçüncü sırada yer alıyor.
Bu bölümde yapmayacağız. Evet arkadaşlar, ondan sonra G T A San Andreas serisinden bugünlük bu kadar.
İkinci sıra Roger Federer'e ait.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Sezonu klasmanın zirvesinde noktalayan isimse
Bay bay.